Arkadaşlar merhabalar. Bugün cuma. Artık ikinci elde son gün, bayram öncesi. Noterler zaten bugün itibariyle kapalı. Bugün artık ikinci elin bayram öncesi araç almak isteyenler için son günü. Bu hafta sizlere ikinci elde oldukça fazla video yaptım. Bayram öncesi araç almak isteyen arkadaşlarımız varsa onlar için bir kıyas olsun, fiyat değerlendirme kıyası olsun diye yaklaşık dört tane ikinci el videosu yaptım. Orada zaten sizler de yorumlarınızı yazdınız, fiyatları değerlendirdiniz, baktınız, favorilerinizdeki araçlarla karşılaştırdınız. Yani peki sen ne gözlemledin abi bayram öncesi ikinci elde derseniz arkadaşlar ben de bir hareket gözlemlemedim yani. Bayram öncesi olmasına rağmen biz ikinci el piyasasında otomobil sektörünün içerisinde olan herkes hem Ramazan bayramında hem de Kurban bayramında ve özellikle bayram aynı zamanda da yaz tatili dönemine denk gelmesine rağmen onu da birleştirelim. Yani hem bayram hem de insanlar şimdi düğünleri var. E, tatile gitmek istiyorlar. Bütün bunlara rağmen arkadaşlar, tüm bunlara rağmen hareketlenmenin olacağı artık köprüden önce son çıkıştı. Kurban Bayramı ve yaz dönemi, Temmuz ayını artık bitiriyoruz zaten. Buna rağmen dediğim gibi bir hareket gözlemlemedim. Yani elbette ki var. Tek tük düğünü olan arkadaşımız, çok zaruri olan, artık aylardır bekleyen, araç ihtiyacı olan vatandaşlar elbette ki aldı. Ama büyük kesim, yani biz topluluk bölümünde anket yapıyorum. Orada da sizlere devamlı o ankette soruyorum. Araçlarınızı aldınız mı yoksa bekleyen grupta mısınız? Yani yüzde yetmişler bekliyorum diyor. yüzde on, on iki aldım diyor. Yani oran, e, bekliyorum oranı çok çok yüksek. Tabii bunun bir sürü nedeni var. Bunları zaten birçok videoda anlattık bu nedenleri. Neden ikinci el bir türlü hareketlenmiyor? Onu zaten başka başka videolarda devamlı olarak anlattık. Yani faizlerin yüksek olması, fiyatların çok yüksekten konumlanması Yani benim gözlemim buradaki ikinci elin en büyük kilitlenme nedeni, hep söylüyorum arkadaşlar size. Çok, şimdi çok ilginç gelecek ama size. İkinci elin düşecek beklentisi ikinci ele bu kilitlenmeyi sağlıyor. Yani ikinci elde araç fiyatları düşmeyeceğinden herkes emin olsa ikinci el satış patlaması yapar. Ama düşme endişesi alıcıda şu endişeye sebep oluyor. Ben şimdi bu aracı aldım. İşte yüz elli bine, yüz altmış bine, her neyse. Baktığı araca göre aldı. Peki bu araba otuz gün sonra, kırk gün sonra yüz bin liraya düşerse, yüz yirmi bin liraya düşerse benim aradaki kaybım ne olacak? O zaman diyor beklemeliyim. Madem piyasada diyor böyle bir beklenti var, ben de beklemeliyim. Almamalıyım. Arada yirmi otuz bin liram hiç olmasın. Çünkü başka spekülasyonlar da var. Nedir işte Ö T V indirimi gelecek gibi. Faiz oranları düşecek gibi. Bu beklentiler, bu, e, söylemler gerçek alıcıda endişe yaratıyor. Ya diyor ki şimdi o kadar çok söylenti var ki işte Ö T V düşecek, e, araç fiyatları düşecek. E ben diyor bugün acele edersem diyor zarar ederim. Kim zarar etmek ister? Hiç kimse zarar etmek istemez. Bundan dolayıdır ki işte ikinci eli bayram bile kurtaramadı. Yaz tatili de kurtaramadı. Yani bayramdan sonrası için zaten size geçen videoda söylemiştim. Çok sıkı bir şekilde takip edeceğiz bayramdan sonrasını neler olduğunu, fiyatların nasıl hareket ettiğini, bayramdan sonrasını sizler gibi ben de çok merak ediyorum. Ve bayramdan sonrası için çok sıkı bir şekilde piyasayı takip edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, sizlerle yol videosu yapmak istedim. Biraz sohbet edelim diye. Bu akşam da sizlere cumartesi günleri artık geleneksel hale gelen, sizden bana gelen, hafta içinde gelen mesajları okuyorum. Yarın da cumartesi günü o videoyu yayınlayacağım Allah nasip ederse. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşelim. Bugün bunları söylemek istedim sizlere. İkinci elin bayram öncesinde nasıl hareket ettiğini biraz konuşmak istedim. Yani ikinci elin söylediğim gibi bayram öncesi bir hareket zorunlu, yani mecburiyetten alıcılar haricinde bir hareket gözlemlemedim. Bunu konuştuğum galerici arkadaşlarla onlar da aynı şeyi söylüyor. Yani hiçbir şekilde diyor yaprak kıpırdamadı. İkinci elin durumu bayram öncesi böyleydi. Bayramdan sonra yapacağız. Yarın da sizden gelen videolara, yorumları her cumartesi olduğu gibi inşallah okuyacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.